İngiliz ordusunun iki bin on ve iki bin on üç yılları arasında Afganistan'da sivillere yönelik savaş suçu işlediği öne sürüldü. Özel kuvvetlere mensup İngiliz askerlerinin sivilleri, hatta bir yaşındaki, bir buçuk yaşındaki çocukları öldürdüğü de iddia ediliyor.
Siviller, kadınlar ve çocuklar kasten öldürüldü, yaşananlar örtbas edildi. İngiliz ordusu savaş suçu iddialarıyla sarsıldı. Afganistan'da iki bin on iki bin on üç yılları arasında yaşananlarla ilgili sürdürülen soruşturmaya dair belge ve tanık ifadeleri yayınlandı. S A S olarak da adlandırılan dünyaca ünlü İngiliz özel kuvvetlerinin kasıtlı olarak sivilleri katlettiği öne sürüldü. Dosyadaki belgeler ve tanık beyanlarına göre kraliyet askerlerinin Afganistan'da savaş suçu niteliğinde cinayetlere karıştığı, ancak seçkin birliklerin itibarını korumak için olayların örtbas edildiği iddia ediliyor. Tehdit oluşturmayan savaş çağındaki erkeklerin kurşuna dizilerek öldürüldüğü, Britanya askerlerinin tecrübe kazanmak için masum sivilleri öldürdüğü öne sürüldü. iki bin on ikideki bir gece baskınında bir buçuk ve üç yaşındaki iki çocuğun yataklarında vurulduğunu, bunun asla yanlışlıkla açıklanamayacak bir sivil kayıp olduğu aktarıldı. Daha önce olaylarla ilgili olarak iki bin on dört yılında gerçekleştirilen polis soruşturmasında üç askerin ismi geçse de herhangi bir suçlamada bulunulmamıştı. B B C'de iki bin yirmi ikide yayınlanan haberde ise İngiliz özel kuvvetlerinin aralarında tutuklular ve çocukların da olduğu elli dört kişiyi öldürdüğü aktarılmıştı.